Baba baba tık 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 geliyor.
Hadi.
Tam diyecektin ki bunu hiç temizleme, öyle tavaya at çıkar ye.
Evet arkadaşlar. Bu gece de
Çekimler başladı. Bol bol istavrit.
yemlideyiz.
Kupe.
Gösterelim. Kupesler var. Sarı kanat istavritler var.
İstavrit. Evet, çekimler başladı.
Susurluk'tan arkadaşlarla birlikteyiz. Evet. Bakın burada da Hollanda'dan Mehmet Şov var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi Mehmet Şov, Mehmet Şov yapmış yapacağını.
Balıklar burada.
Abi bunlar ne böyle ya?
Abi iki Mehmet bir kova.
<laughs> Evet, yemlerimizi göstereyim. Boru kurdu var.
Peynir var.
Peynir var, karides var. Sülnez var.
Yem olarak her türlü şey var. Yemlik.
Balıkları gösterelim abi. Canlı balık gösterelim.
Evet, balıkları gösteriyoruz. Evet, canlı balıkları gösterelim. Evet, geliyor.
Hemen çekiyoruz. Hemen çekelim şöyle.
Maşallah maşallah.
Evet.
Hayda.
İsmet.
Maşallah diye nazar değmesin. Kupesler çok güzel yalnız. Kupesler bayağı iri.
Kubesler iri.
İri kupesler. Göster Mehmet abi.
Şöyle. Şöyle kubesler.
Kupesleri göstereyim. Normalde çaparıya gelmiyor kupesler ama.
Şöyle.
Evet.
Şöyle.
Asıyorum ve gelin.
İsfari var.
Göster Tolga senden. Görüyorsunuz kupeslerin büyüğünü. İstavritleri şöyle. İstavritlerin içinde çok iri sarı, sarı kanat istavritler de var. Kıraçalar da var. Şu anda güzel yiyor.
Gece avımız güzel geçiyor.
Evet, güzel, güzel, çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar hepinize rast gelsin.
Evet, şu anda şu anda.